Bugün Brawl Stars'ta 24 saat boyunca her girdiğim turda karakterimin kostümünün enderliği artıyor. Yani arkadaşlar Colt karakterini seçtim bu arada arkadaşlar. Bu videoyu full Colt karakteriyle oynayacağız. Arkadaşlar Colt karakterinin mesela diyelim ki ender bir tane kostümü var. Ondan sonra süper ender kostüm. Ondan sonra efsanevi kostüme kadar böyle yavaş yavaş artacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu da bu arada elmas kapmacada oynayacağım kanka. Hiç çift hesaplaşmada falan oynayamam. Hemen böyle arkadaşlar ender bir kostüm seçiyorum. Arkadaşlar ender kostüm olarak hiç kusura bakmayın. Ben Haydut Colt'u seçeceğim. Bu arada bence arkadaşlar Haydut Colt'un gerçek Colt olması lazımdı. Yani bence kırmızı kafalı Colt yerine bu Colt'un gerçek Colt olması lazımdı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza giriş yaptık direkt. Bu arada bir şey diyeceğim, bu turu çok iddialı bir şekilde kazanacağım. Yani bizim takım arkadaşlarımız büyük ihtimalle lan bu Colt'u yeni mi aldı, bunun iyi bir kostümü yok mu falan diyecek ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Colt'la bu arada iyi oynadığım söylenemez. Colt karakterini küçükken çok seviyordum. Bu arada arkadaşlar ben evet size bir tane hikaye anlatayım madem gelmişken. Ben küçükken Brawl Stars'tan nefret ediyordum kanka. Efsane bir şekilde nefret ediyordum. Arkadaşlar nedeni ise bizim mahalledeki bütün çocuklar kanka Brawl Stars oynuyordu. Ben de kanka Brawl Stars'ı sevmememin sebebi de şu. Yani kanka o zamanlar işte nasıl bileyim tablet falan bende bir tane var. Ama kanka tablet işte şey eski model bir tablet. Çok oyun kaldırmıyor böyle. Ya da babamın eski telefonu vardı, tam hatırlamıyorum. Tam böyle çok iyi oyunlar kaldıramıyor. Brawl Stars o kadar iyi oyun değil biliyorum. Hatta o zamanlar 100 megabayttı birader. Ama yanlış hatırlamıyorsam. Kanka o zamanlar işte mesela dedim hadi ben Brawl Stars indireyim, indiremedim. Sonra işte ben Brawl Stars'a nefret ettim. Ki PUBG'de de aynısı oldu. Kanka sonra ben bir büyüdüm. İşte yeni telefonum oldu. Bu arada telefonumun mesela diyelim ki kaldıracak bir telefonum oldu. Ama ben yine de mesela Brawl Stars'ı yüklemeyi bıraktım kanka. Nedeni ise önceden önceden böyle arkadaşlarım benimle oynamak yerine gidip Brawl Stars'ta oynuyordu birader. Yanlış söylemiyorum cidden kanka, ciddiyim. Ondan sonra ben Brawl Stars'ı küstüm ve hiçbir zaman oynamamıştım. Ta ki arkadaşımın evine gidene kadar. Orada zaten telefonum kaldırıyordu ama ben kendi isteğimle oynamıyordum. Ya bu kadar da yenilemeyiz ya. Arkadaşlar az önceki ölmenin sonunu, yani ölmenin sonu derken maçın sonunu tam gösteremedim. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen bu arada arkadaşlar süper ender kostüm olarak Rock Yıldızı'na geçmek istesem mi kanka? Yakışıklı Colt değil de. Evet yakışıklı Colt'a geçeyim kanka. Süper ender kostüm olarak bunu sayabiliriz kanka. Büyük ihtimalle bu destansı falandır ama yani süper ender sayabiliriz. Bu arada arkadaşlar elmas kapmacı da oynamayacağım kanka. Savaş topunda oynayacağım, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Bu arada arkadaşlar eğer ki PUBG hikayesini de merak ediyorsanız veya böyle hikayeleri anlatmamı istiyorsanız like atın. Eğer ki sevilirse böyle Brawl Stars oynarken rastgele böyle Brawl Stars turları atarken anılarımı anlatabilirim.
Hatta arkadaşlar şu an öyle bir şey de yapalım hafiften. Böyle iki konseptli olsun. Arkadaşlar <laughs> biz bir gün kanka diyerek anlatacağım bu arada. Şey yapıyoruz. Arkadaşımızla böyle, arkadaşımla kanka. Gitmişim bir yerde böyle. Hani şu silikonların kurumuş versiyonu olur ya. Silikonların kurumuş versiyonu böyle plastik olur kanka böyle. Nasıl diyeyim, slime'ımsı olur böyle. Onunla kanka bu arada gol atamadık. Şey yapmaya çalışıyorum onunla. Ne yapıyoruz işte, onları çıkartmaya çalışıyoruz. Bir tane dükkanın kurumuş silikonu böyle köşede camı yapıştırmışlar işte, onu sökmeye çalışıyoruz ki oynayacağız. Yani akla bak, 5 yaşındaki çocuk işte. Tamam mı? Bizi bir dede gördü. Sonra kanka hırsız zannetti bizi. Hiç şaka yapmıyorum, ciddiyim bu arada. Hırsız zannetti bizi. Oradaki artık camları mı çalıyoruz zannetti, ne zannetti bilmiyorum. Adam bu İzmit'te oturuyorum kanka. Yani İzmit'in bir ilçesini full kovaladı kanka. Şaka yapmıyorum. Hani ya tam onu da söyleyeyim. Hepsini kovaladı ya. Çok ciddiyim bu arada kanka. Adam her yeri kovaladı kanka. Ciddiyim. Böyle nasıl diyeyim, her yeri kovaladı. Sonra biz kanka arkadaşımın evinin apartmana gittik işte. Orada birazcık bir sakinledik. Adam zaten oradan sonra bizi takip edemedi. Biraz da yaşlı bir adamdı. Ama kanka çok korktuk. Neyse bu arada bir veletçe bir hikayeydi. Farkındayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok kanka. 5 yaşındaki bir çocuğun hikayesi bu kadar olabilir. Yani ben kendime 5 yaşında demiyorum. Kanka o zaman 5 yaşındaydım. Yani 5 değil 8 falan olabilir. Kanka işte nasıl diyeyim, bu arada şimdi gol atacağız galiba. Evet, gol attık kanka. Farklı hikayelerim de var bu arada kanka. Hikaye cidden seviyorsanız anlatabilirim. Kanka hemen ama şu tur bir bitsin kanka. Kanka şu tur bir bitsin. Merak etmeyin, hikayelerimi anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Nofayi ile hikayeler sunar. Evet. Bu arada arkadaşlar eğer ki bir klip kanalınız falan varsa benim bu anlattıklarımı klip kanalında yayınlayabilirsiniz veya komik montaj yaparsanız bana sevinirim. Özellikle Mortis falan bizim kulüpteki oyuncular falan var. Onlar bana güzel bir komik montaj yaparlarsa sevinirim kanka. Bu arada siz de yaparsanız sevinirim bu arada kanka. Bir şey değil mi? Yeniyoruz. 10 saniye sonra gol atamazlarsa yeneceğiz. Ki atamazlar diye düşünüyorum kanka. Oğlum zaten uzatmalara gidiyoruz da şimdi zaten yendik kanka. İmkanı yok yenmelerinin. Bir saniyede nasıl gol atsın birader? Evet arkadaşlar, şimdi destansı Colt'un kostümüne geçiyorum. Arkadaşlar destansı olarak bu kostümü alıyorum. Sonra gizemli, sonra da efsanevi var. Tabii ki de arkadaşlar sıraya göre gitmiyorum. Yani efsanevi hala merak ediyor olarak düşünebilirsiniz. Yani ben de hala bu arada kararlaştıramadım. Knockout'ta oynayacağız, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi son bir tane daha anımı anlatacağım. Arkadaşlar biz şimdi kanka bir gün okuldayız. Kankacığım saklambaç oynuyoruz. Yanımda da bir tane arkadaşım var. Sayan da bir tane arkadaş var, onu izliyoruz. Hani şöyle Atatürk heykeli olur ya, onun böyle kafasının, Atatürk heykelinin kafasının böyle aşağısında mermer gibi bir yer olur. Kanka ben böyle tutundum ellerimle, yukarı doğru çıktım böyle kanka, onun arkasında saklanıyoruz. Ebeye bakıyorum, tamam mı? Sonra ebeye bakayım derken ben işte oraya çıktım, ağzım da açık kanka. Evet, ağzım o zaman açık kanka.
Ağzımı böyle aşağı doğru indirdim kanka böyle. Kollarımla hani barfix çekiyor pozisyonundayım böyle. Mermerin üstündeyim. Böyle ağzımla kanka taşın mermerin üzerinde böyle kanka, tamam mı? Bir aşağı doğru gelsem dişim kırılacak. Tamam mı? Sonra ben bir aşağı atlayayım derken bir dişim kırıl. Ben bir baktım diş yok hocam. Hocam diş yok. Dişte böyle bir sızlama başladı. Kanka eğer ki dişiniz öyle bir konumda olursa sakın hiçbir şey yemeyin. Kanka ben bir de dişim böyle bir şey yerken nasıl diyeyim, bir huylanıyorum, anladın mı? Bu arada bir şey diyeceğim. Yenilmek istemiyorum şu an, anımı anlatıyorum. Huylanıyorum. Kanka sakın yemeyin. Hoca da bana bakıyor birader. Hoca da herhalde karnı acıkmış falan filan deyip bana bakıyor. Öyle bir anıydı kanka. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi efsanevi kostüm olarak da bunu aldım. Sırasına göre gitmedim ama kanka cidden efsanevi kostüme benziyor ve gayet güzel kanka. Sarı renginin de öne çıktığı bir renk olduğu için ve sarı da efsanevi olduğu için bence gayet güzeldi. Kanka bir şey diyeyim mi? 5 ve 5 knockout'ta oynayacağız, başlayalım. Arkadaşlar bu arada No Fake Kesitler diye bir tane YouTube hesabı açabilirsiniz. O hesaba tabii ki de ben izlerim, oraya bakarım falan filan, sohbet muhabbet ederiz yorumlarda. Hatta desteklerim arkadaşlar. Bunu da unutmayın, açabilirsiniz veya anılarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın kanka. Çünkü ben bir böyle bir değerlendirdim kanka, gerçekten eğlenceli oldu. Böyle anıları anlatmak gerçekten eğlenceli oldu. Ama kanka bu tek taraflı olmasın. Tek ben anlatmayayım, siz de yorumlarda anlatmayı unutmayın. Kesit kanallarından komik anılarımı derleyip veya nasıl diyeyim böyle anı tarzı şeylerimi derleyip kesit tarzı kanallar oluşturabilirsiniz yani. Nofayi YTB kesit, T Nofayi kesit diye yapabilirsiniz. Tabii ki de bu arada bir şey diyeceğim kanka, artık yenin kanka. 2 kişiye 3 kişiye yenilmeyin kanka, anladın mı? 2 ve 2 atıyorsunuz ve biriniz KZ biriniz kit, anladın mı ya? Yenersiniz diye düşünüyorum. Hani benim düşüncem bu yönde kanka. Sizin düşünceniz ne yönde ben bilemem ama bence yenmeleri lazım kanka. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum bu arada arkadaşlar. İzleyenler size söylüyorum lan. Arkadaşlar bu arada kanka az önceki turu eğer ki merak ediyorsanız yenildik kanka. 2 kit bir KZ yenemedi. Nedenini söyleyeyim kanka. İnternet sebebiyle kanka. Evet, internet sebebiyle o kısımları kaydedemedik. Neyse sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Zaten söyledim. Zaten belliydi arkadaşlar ne olacağı. Bak Kit karakterine, yani şu Mario Bros'u artık hiç sevmiyorum kanka. Az önce bir turu bir maçı alamadı, anladın mı yani? Mobizen'de sıkıntı çıktı. Bu arada arkadaşlar eğer kayıt aldığım şeyi merak ediyorsanız veya ekipmanlarımı merak ediyorsanız onları da söyleyeyim. Kanka kayıt aldığım şey Mobizen. Ama Mobizen'in ayarlarından şu köşede Mobizen yazısını kaldırdım. Ki arkadaşlar bence gayet idare edebilen güzel bir ekran kaydı alıcı. Yenildik birader ya. Ve arkadaşlar böyle işlere başlamak istiyorsanız Mobizen'in bu ayarlamalarını yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Boya M1'i almayı unutmayın. Bu bir mikrofondur. Bu arada arkadaşlar reklam yok. Cidden reklam yok. Yani benim kullandığım bir ürün, sevdiğim bir ürün. O yüzden söyledim. Zaten reklam olsa söylerim arkadaşlar. Hiç reklam yok. Kullandığım için söyledim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.